Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son Rijeka'ya gelmiştik. Yine West Balkans'ı keşfediyoruz serimizde bugün. Nereye gidiyoruz tam olarak şimdi yükü aldıktan sonra göreceğiz. Bihac'a gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan baktım hemen. Bihac'a gidiyoruz. Normal iş bulamadım. Yani lokal iş bulamadım. Ben de World of Trucks'tan bir tane iş aldım. O da tesadüftür. Halloween görevine denk geldi. Onu da yapmış olacağız. Bir taşlı iki kuş diyebilirim. Yorumlarda bir arkadaşımız Iveco yazmıştı. Sadece Iveco yazmış. Ben de herhalde Iveco aracını istiyor diye bugün Iveco ile birlikte devam ediyorum. Birazcık tabii ki yazılı oldu. Bir iki video oldu. Ancak işte ben otobüs videosu yayınlayacağımı söylemiştim zaten. Araya Temsa Safir'i soktuk. Daha sonrasında nereden gideceğiz? Yolu bulalım bir. Daha sonrasında bir de 40 ayak gördüm. Onu oynayasım geldi. Iveco'yu bir türlü araya sıkıştıramadık. Bundan sonra da bir Renault Premium çekeceğiz. Onu da bir arkadaşımız yine yorumlarda istedi. Böyle birazcık araç siparişleri birikti diyebilirim yani. Birikmesi güzel tabii ki de işte birazcık sizleri bekletmek benim içime sinmiyor. O yüzden de tabii şu da var yani ben videoların geneline baktığınız zaman ne oynamak istiyorsam o şekilde ilerliyorum. Hani benim de içimden gelmesi gerekiyor birazcık. O yüzden birazcık sıkıntılar yaşıyoruz. Şu dorsenin ayaklarını kaldıralım. Kaldıramıyoruz. Kamera açılarımız maalesef bize bunlara şey yapıyor yani. Muhtaç ediyor. Bugün birazcık şeye değinebilirim. Eğer bu bölümü izleyecek arkadaşlarımız varsa onlar için yardımcı olsun diye. Ben sizlere hiçbir zaman kendim kullanmadığım veya işte yapmadığım rastgele bir link vermiyorum. Onu söyleyeyim.
Size Discord sunucusunu paylaşıyorum ki hani oradan gidin birinci ağızdan paylaşan kişiler, ağız dediğim yani lafın gelişi, birinci elden kim paylaşıyorsa ondan modu indirin diye, herhangi bir şüpheniz olmasın diye o şekilde Discord sunucusunu paylaşıyorum açıklama kısmında. Gerekse kendim yine kendi Discord sunucumuzda bu şekilde yine ilerliyorum. Emin olmadığım hiçbir linki şüpheyle yaklaştığım veya işte çalınmış olabileceğini düşündüğüm hiçbir modu bu zamana kadar sizlerle paylaşmadım. Videosunu da çekmedim. Şu otobüs modlarında birazcık sıkıntı yaşanıyor. HVT grubun Discord sunucusuna girerken zorlanıyorsunuz ama ya şu anda aktif olan, faal olan birçok kişinin indirip oynayabildiği, paylaşılan bir modu eğer ki siz yapamıyorsanız yanlış anlamayın. Sizde sıkıntı olabilir. Yani bunu bu şekilde düşünürseniz sizin için daha iyi olur. Bu arada burası da nasıl bir alan arkadaşım? Hani oraya lastiği sürttük. Yardıracağız lastiği. Ha, bunu yanlış anlamanız için söylemiyorum ama size yine bir çözüm için hani bunu araştırın bakın. Hani zaten her şey Türkçe. Bununla alakalı ekstra bir video çekmenin de zaten çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum ama Discord'a girip zaten ben hani açık ve net bir şekilde cevap veriyorum sıkıntı yaşayan arkadaşlara. Linke tıkladığınız zaman Discord sunucusunda size bazı yönergeler verebilir. Bu sunucudan sunucuya değişebilir. O yönetimin bileceği iş. İşte kabul etmeden sunucuya giremezsin gibi vesaire. Veya ne bileyim üyelik ister, bir şey ister. Başka şeylerde görüyoruz. Kanala abone olduysan Discord'a girebilirsin gibi. Hani resmini at gibi. Bu söylediğimden hani bu sunucuyla alakalı demiyorum da hani başka sunucularda benim denk geldiğim bu tarz olaylar mevcut. Ama şu anda size vermiş olduğum linkte tıkladığınız zaman karşınıza çıkıyorsa bir şey Türkçe şekilde çıkıyor zaten. O yönergeyi yapacaksınız. Daha sonrasında orada araç paylaşım, yanlış hatırlamıyorsam araç paylaşım yazıyordu. Ya, kanal zaten bunu dediğim gibi yani Türkçe yazdığı için hani bunda ekstra bu kadar çaba sarf etmenin çok da polis abi geçeceğim mi geçmeyeceğim mi anlamadım. Neyse sola attı o da kendini.
Çok da böyle ekstra bir olaya bürünmemize gerek yok diye düşünüyorum. Ama burada yine bir kez daha sözlü bir şekilde anlatmak istiyorum. Başarılı olamayan arkadaşlar için. Yani biz de bunu tutup da şeyden indirmiyoruz açıkçası. Yani uzaydan falan indirmiyoruz. Tamamen ben de sizler gibi takip ettiğim bir grubun Discord'una ara ara girip çıkıp bakıyorum. Sevdiğim modlar, aklımda olan modlardan olduğu için. Bazen görmüyorum, gözümden kaçıyor. Arkadaşım gönderiyor mesela. Arkadaşlarım gönderiyor. Böyle böyle paylaşılmış diye. O şekilde ilerliyorum ama onun dışında dediğim gibi ekstra bir şey yok. Veya ücretli olsa zaten ücretli olup olmadığını söylüyorum videolarda. Onun dışında size yanıltıcı veya işte içi boş link bu zamana kadar hiç vermedim. Vermem de. Ha belki hani olur ya, insanlık hali, gözümüzden kaçar, yanlış biliriz. Hani bir mod yapılmıştır, korsanlar tarafından paylaşılıyordur. Ben de indirip oynamışımdır. Bu sırada işte videosunu çekip sizlere de linkini vermişimdir. Olabilir, bunlar yaşayacağımız şeyler. Ama bunu da tabii ki yaparken mesela birçok kez denk geldim. Ben kendim modu indirdim, kullandım. Daha sonrasında işte modun kalitesine baktığımda hani bu gerçekten ücretsiz miymiş diye arka planını kurcaladığımda modun çalındığını denk geldim ve o şekilde birçok kez yani videolarım iptal oldu. Video atmadım, çekmedim. Çünkü orada bir emek hırsızlığı oluyor ve bu emek hırsızlığına hizmet etmiş oluyoruz. İkinci olarak da zaten ben hani sizlerin oynayamayacağı bir şeyi, modu hiçbir zaman hani oynamak istemedim. Paylaşmak, yani paylaşamayacak olduğum bir durumda oynamak istemedim. Bazı istisna durumlar var tabii ki. İşte nedir bunlar? Ücretli modlar. Çünkü kimisi satın alıp oynayabiliyor, kimisi oynayamıyor. Hani buna bir şey diyemem. Aynı bu şekilde düşünecek olursam bu sefer işte Türkiye haritası da işin içine giriyor. Çünkü full DLC istiyor veya ProMods, Grand Utopia full DLC istiyor. Ama onunla da yapacak bir şey yok yani. Bu şekilde birçok sıkıntılar oluyor. Atmadı. Heh. Devam et abi. Yeşil yandı ya. Hocam. Alo. Arkadaş bunlar ya, inanmıyorum sana. Neyi bekliyorum ben anlamıyorum ki ya. Adam kırmızıda geçiyor, yeşilde duruyor. Ben anlamadım yani nasıl yapacağız bu işi ya. Arızalı ya. Manyak tip. Yukarıdan da uçak falan geçiyor. Baya politik bir bölgede miyiz? Neredeyiz? Vallahi tehlikeli.
Aha bak. Abi bunlar manyak ya, gerçekten bilmiyorum da. Geçmiş olsun. La oğlum. Bir de benim önüme kırıyor ya bu. Anlamıyorum bu herifleri ya. Çok tehlikeliler. Gerçekten uzak durmak gerekiyor. Yani mod paylaşımı konusunda bu şekilde konuyu umarım açıklığa getirebilmişimdir. Onun dışında başka da bir şey yok. Yani yorumlarınız için gerçekten teşekkür ederim. Videolarımıza güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere geri dönüş yapıyorum ve sorularınız varsa sorularınızı cevaplıyorum. Yoksa da zaten iltifat ediyorsunuz. Onların karşılığını veriyorum. Umarım bu şekilde ilerleriz. Hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Yorum yapmayan arkadaşlarımızın da canı sağ olsun tabii ki. Herkesin kendi tercihi olabilir. Kimse kimseyi sevecek diye de bir şey yok. Bunun da bilincindeyim, farkındayım. Böyle bir hayat yani, gelip gidiyoruz, bakalım ne olacak. Videolarımızı çekiyoruz. Biraz da böyle hani bir anımız, şeyimiz oluyor, birikiyor YouTube'da. Sizler de tabii bu anıları takip etmek isterseniz, izlemek isterseniz kanalımız herkese açık. Yani sadece ETS 2 mi? Kanal tabii ki SCS oyunlarına döndü iyice. Yani SCS'nin yan hesabı gibi bir şey olduk. Ben de bilmiyorum ya. Yani başka oyunlara birlikte oynayabilir miyiz? Oynar mıyız? Bilmiyorum. Yani şu anda kafalar birazcık karışık olduğu için böyle ETS 2'de harbiden sarıyor. Yani burada normal hayatta oynamıyorum şu anda zaten. Neden oynamıyorum? Çünkü videoya girip sizlerle bu şekilde muhabbet edip bunu tekrar yaptığım zaman bana yeterli geliyor. Bu şekilde telafi edebiliyorum o oynanmışlığı. Hani onun dışında zaten şu anda dediğim gibi geçen videoda söylemiştim. Football Manager çıktı. Onun üzerine bayağı bir yoğunlaştım. Onunla devam ediyorum. Hani gündelik hayatta diğer videosunu çekebileceğim çok da hani simülasyon oyunları şu anda ne takip ediyorum ne de oynuyorum. Bundan sonra da zaten yeni çıkan simülasyon oyunlarını çok çok zor satın alıp oynarım diye tahmin ediyorum. Çünkü her şey güllük gülistanlık değildi zaten ama bir gerçek var ki oyunların birçoğu pahalanacak veya pahalanmasa bile oradaki hani giderimiz illaki artacak, bir şey olacak yani.
Aa bak burada güzel bir dinlenme alanı var. Vay. Severiz böyle. Ben böyle şeyleri çok severim. Yol da kötü bu arada. <laughs> Yola yama falan yapmışlar. Şurada bir adamın evi var. Buralar güzel bak. Gelirsin abi buradan evini falan alırsın ya. Ama şuraları kitleme işte SCS abim. Bak. Şunları kitleme. Kimseye bir zararı yok bence oranın olmasının. Burada bak buraya bile otobüs durağı koymuşlar. Şöyle yine bir alan var. Buralar güzel bak. Ben buralara gelip böyle buradan evimi alırım abi. Burada yine bir alan var. Buraya tırını park edersin mesela. Yürüyerek evine gidersin gibi düşünebiliriz. Mesela şu alt yol. Niye kilitli olur ki? Ne güzel git oradan bir UAT dinlenme tesisi olsun, bir şey olsun. Hani tesis değil de hani uyuma alanı olsun. Neyse ne diyordum? Oyunlardan bahsediyordum. Oyunlar dediğim gibi zorlaşacak yani. O sağ taraf biraz dik yokuşlu falan, girmeyelim diye kapatmışlar zaten. Bakalım yani ben şu anda tabii ki ETS 2'yi sevdiğim için buraya gelen DLC'lerin birçoğunu almaya çalışıyordum. Bundan sonraki süreçte yani ufak bir tahmin yapıyorum. Öyle üstün körü bir tahmin yapıyorum ama birazcık zor görüyorum. Yine alır mıyım? Alırım ama aradan tabii ki süreçler uzayacak. Mesela bir West Balkans gibi olmaz. Veya diğer şey çıktığında, ilk çıktığında mesela İstanbul DLC'si ilk çıktığında, <laughs> İstanbul DLC'si diyorum bu arada. Road to the Black Sea ilk çıktığında hani o heyecanla Tekirdağ İstanbul vardı. Edirne de vardı tabii. Es geçmeyelim. Hani Türkiye'ydi sonuç olarak ve o zamanın parası yine 50 liraydı yanlış hatırlamıyorsam, almıştım. Alabiliyordum. Hani o zaman da 50 lira 50 liraydı. Yani böyle ekstra bir şeyi yoktu, değersizliği yoktu. Yani ama şimdi baktığım zaman mesela bir Türkiye haritası gelse en az 270 lira şu anki durumda, ama dolarla satın alacağımız için önünü kestirmek mümkün değil yani. O zaman belki daha da çıkışta olacak. Belki kur düşer tabii ki, daha ucuz alırız. Onu bilemem ama şu anda ne yapabileceğimiz, ne edeceğimiz gerçekten kestirmesi zor.
Buna alternatif tabii Epic Games var veya diğer oyun kütüphaneleri var, satıcıları var ama işte Steam gibi değiller. Bu arada şu tabela olayını da yani geçen videoda gerçekten kendime çok güldüm editte. Yani bir hatayı bir kez yaptın, nasıl farklı bakış açısıyla yorumlayamam onu düşünüyorum. Yani ne olmuş olabilirdi? Aklımda ne vardı? Bir türlü düşünememişim yani. Neyse. Ya birazcık Steam'in bu tekelleşme olayından dolayı o da rahat davranıyor yani. Çünkü Epic Games o beklenen performansı veremiyor maalesef ki yani hakkıdır da. Geçen bir video izledim. Mesela Epic'ten bir oyun açılışı ile Steam'den bir oyun açılışı arasında dağlar kadar fark var. Ya kaç yılında çıktı? Bu optimizasyonu hala gerçekleştirememiş bir şey yani program. Hani mesela şunu diyebilirim. Bana bir yıl ücretsiz oyun verme. Büyük yapımlardan <laughs> bahsetmiyorum. Büyük yapım veriyorsan ver tabii ki de. Hani böyle araya çerezlik oyunlar veriyor Epic Games her hafta. Hani bir yıl bunu verme ama programdaki bu arayüz sıkıntısını gider mesela. Ona yatırım yap. Profil olsun, bir şey olsun. Hatta profil olmasın tabii de daha rahat çalışması için. Ama yap yani, bir şey yap. Bu şekilde olursa ben daha da memnun olurum diye düşünüyorum. Bir haça geldik bu arada. Trafik mevcut. Neyin trafiği abi bu? Hop, bunlar yine bence saçma sapan bekliyorlar. Şöyle bir drone uçuralım. Evet, olayımız tamamen bu arkadaşlar. Beyazlı arkadaş yani şöyle birazcık sol yapıp geçmeyi tabii ki de akıl edemiyor maalesef. Burada yine bir kaza olduğunu düşünüyorum. Çünkü morlu arkadaş, mor mu artık, vişne çürüğü mü her neyse. Polis de olduğu halde, ambulans da olduğu halde bu şekilde trafik kilit. Yani diyecek bir şey yok. Görünen köy kılavuz istemez. Her şey ortada. Müsaadenizle böyle trafiği sıfıra almaktansa bu şekilde sol taraftan gitmeyi istiyorum. Çünkü bunlar ne yapıyorlarsa yapsınlar. Kendi başlarının çaresine baksınlar. Bu şekilde devam etmenin en doğrusu olduğunu düşünüyorum. Aynen. Cezayı ben yiyeyim. Okey. Bak adam orada yeşil ışıkta bekliyor mesela. Cezayı ben yiyeyim. Sıkıntı yok. Tek suçlu olan benim. Arkadaş ya. Yazık.
Ya şu yapay zekanın biraz daha tepkiseli artsa, daha böyle bir tepkisel olsa, hani sadece bir çizgi üzerinde gidiyor çünkü buradaki yapay zeka. Biraz daha böyle özgürce hareket etse çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu nerede görüyoruz bunu? Birçok simülasyon oyununda görüyoruz. Absürt bir örnek verecek olursam GTA'lardaki yapay zeka. Birazcık absürt çünkü açık bir dünya olduğu için ve Rockstar Games'le başa çıkamayacağına göre, yani öyle dev bir bütçeli veya dev bir firmanın oyunuyla kıyaslanamaz tabii ki. Ama olabilir mi? Neden olmasın? Tek bir çizgide hareket etmeyecekler. Birazcık daha özgür olacak yapay zeka. Bunu Fernbus'ta görebiliyorum galiba. Çünkü sollamaya çıkarken şu şekilde çıkıyorlar. Hani abi sen bana vuruyorsun bu arada. Ben yolumda gidiyorum. Biraz kendimi sola attım bir şey göstermek için de. Ben anlamadım yani arkadaşlar, bende mi bir sıkıntı var? Bunlar gerçekten arızalı mı? Ben biraz hani size bir şey göstermek için kendimi sola atayım dedim. Demek ki atmasam hep dağıtacağız ortalığı. Allah'tan dorse emanet, sıkıntı yok da. Dorse emanet, o yüzden kırılabilir. Hop. Ne satıyorsun? Teyze. Aa, reçel bal falan satıyor lan. Geri dönüşte gelirim. Geri dönüşte gelirim. Bu arada biz Bihac'ı keşfedeli bayağı oldu. Herhalde bir kasabasına, köyüne falan götürüyoruz bunu. Ne taşıyoruz içinde? Halloween Treats. Halloween falan hikaye ya biz. Oyunun öyle görevi var diye yapıyoruz işte. Iveco da güzel. Bu kasayı seviyorum ya. Vallahi farklı geliyor. Diğer araçlara göre biraz daha farklı. Tabii rahatlık ve konforunu çok şey yapamıyoruz. Test edemiyoruz. Ama en azından sürüş konforu diyeyim. Bu dizaynını falan seviyorum. Tam bir kamyon. Abi yani ne sorun ben anlamadım. Bu kıracağım şimdi kafalarını. Vallahi geçeceğim multiplayer'a sadece. Oradaki en azından insan yani sana bir saygı gösteriyor, bir şey yapıyor.
Yapacaksak hani düz yolda gidelim. Bir şey olursa da zaten dersin ki işte ahmak ne yapacaksın ya. Buna şimdi ben kızsam kızamıyorum. Yani anlamıyor çünkü. <laughs> Derdimi nereye anlatacağım? En azından multiplayer'de dersin ki kardeşim hayırdır ne oldu yani, ne derdin, niye böyle bir şey yaptın? Multiplayer'de oynamıyorum ama izliyorum diyebilirim yani. Takip ettiğim hatırı sayılır güzel bir kanal var. Şimdi isim vermeyeyim. İsim verirsem çünkü hani birazcık karışabilir. Ortam yanlış anlaşılabilir. Ama iyi bir kanal, güzel bir kanal yani. Multiplayer'da severek takip ediyorum. İşin multiplayer kanadını ben gerçekten önceden çok kez oynuyordum. Ancak işte kurallar geldi. Oyuncu kitlesi biraz değişti. Çok farklı şeyler oldu. O yüzden bırakma kararı aldım. Burada biraz daha böyle huzurluyum, mutluyum. Daha sonrasında tabii oyunun yalın hali de oynanmaz hale geldiği için burada hani ben modsuz şekilde hiçbir zaman oynamıyorum bildiğiniz üzere. Yine kolay yere park edeceğim. Multiplayer'da da bu imkan olmadığı için hani zaten girdiğim zaman arkadaşlarımla oynamaya girdiğimden dolayı konvoy modunda bunu halledebiliyorum. Hem de çok daha güzel bir şekilde, modlu bir şekilde halledebiliyorum. O yüzden multiplayer'ı maalesef bırakma kararı aldım. Ama ne oluyor, ne bitiyor mesela, onun videolarını da takip ediyorum tabii ki. Tabii Kirkenes'e falan gidip arada hani oradaki maden yolculuğu falan da bir değişik olabiliyor. Güzel oluyor. Ya aslında oradaki trafikten böyle insanların birbirine yol vermesinden kaynaklı bir sıkıntı yoktu. İşte trenci adamlar, ne bileyim üçlü çiftli dorseliler o yolda, ya o yola girmemesi gereken bir şey girdiği zaman oranın tamamen tüm hevesi, her şeyi kaçıyor yani. Orada da sürekli bir şey yapamıyorsun. Bir de hani sürekli git gel git gel git gel. Bir zamandan sonra sıkılıyorsun yani. Sürekli orada gidip gelinmez. Yani günlük hadi bir sefer gittin, bir sefer geldin. Daha ne yapacaksın? Ben bugün çıldırdım. Bunlara saygı göstermiyorum artık. Umurumda da değiller. Nereye gidiyoruz? Vallahi bilmiyorum. Videoyu nerede bitirsek? Toprak yollar falan güzeldi işte. Kapalı, maalesef kapalı. En azından bir tır girebilecek kadar böyle açık kalsa ona da razıyım yani. En azından park edersin. Dersin ki kardeşim hani daha da ilerisine gidemeyiz.
Evet, burada park etmeye bir alan var mı? Şu teyzenin yanına geldim ya. Bir balına reçeline bakalım. Şu abiden de ne satıyor lan o? Oo, abi sen ne satıyorsun? Şöyle bıraksak problem olur mu acaba? Bir şey olmaz. Vurduk mu lan? Vurmadık, vurmadık. Güzel. Şöyle bırakalım, bir şey olmaz herhalde. Gidelim bakalım ne satıyorlar. Bu abimiz bitkisel yağ satıyor herhalde. Fındık ezmesi falan da vardır. Fıstık ezmesi bir şeyler satıyor. İyi. Geri dönüşte uğrayacağım abi. Bu teyzemde ne var? Kovalarda bir şeyler var. Böyle patates, soğan, ne bileyim şu büyükler ne lan? Kabak mı acaba? Salatalığa da benziyor da bayağı büyük salatalık. Kolay gelsin. Böyle bir şeyler satıyorlar. Evet arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.